Aman tanrım, bu ne böyle? Allah! <laughs> Pazar günleri burada Car Free Day etkinliği var. Yani ne demek oluyor? Burası trafiğe kapanıyor. Cadde komple. İnsanlar gördüğünüz gibi sporlarını yapıyorlar. Udayana Caddesi'nin genel görünümü böyle. Bakın cadde komple gidişli dönüşlü spor yapılan bir cadde. Bayağı ucu bucağı görünmüyor. elli bin Endonezya rupisi. Bununla burada Udayana Caddesi'nde bir gün geçirmeye çalışacağız. Yani yaklaşık bir iki saat içerisinde yiyeceğiz, içeceğiz. Bakalım üç dolara buradan neler alabileceğiz. O zaman ben elli K'mı koydum. Yanımda Volkan abi var. Eğer kilosu bir dolardan az almak istiyorsanız buradan avokado alabilirsiniz. Görüyorsunuz beş K'ya burada bir doların üçte biri fiyatında tatlılar. Orijinal butter cinnamon. Peki Udayana Caddesi'ni beğendiniz mi abi? Böyle
Vallahi Mataram'ın en güzel gelinecek yere.
ablamız da okey veriyor. Evet, aldım şimdi tatlımı. Buyurun. Böyle bir tatlı aldım. Şimdi onu test edeceğim. Bismillah. Bayağı sıcak olduğu için gidiyor. Endonezya'nın meşhur yemeklerinden nasi bakar. Böyle muz yaprakları içerisinde servis ediyorlar. Fiyatı da yirmi K, bir euro bandında. Böyle muz yaprakları içerisinde açıyorsunuz, yiyorsunuz. Burada da böyle pişiriyorlar. Bambudan yapmış abimiz. Evet, mafyayı bulduk sonunda. Hurma. Bu da soya fasulyesi sütünden.
Yeah, okay.
Kebabı, çöp şişi. Şimdi buradan sate alanlar hemen böyle arka tarafa geçiyorlar. Şöyle göstereyim hemen. Bu arka tarafta böyle yerlere hasırlar sermişler. İnsanlar burada yemek yiyor. Endonezyalılar böyle yerde oturmayı ve yerde yemek yemeyi severler. Bolen diye bir e, tatlı var.
Yeah. You can try uh, banana chocolate and banana cheese.
Banana chocolate denemek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Oldukça lezzetli, içinde muz ve çikolata var. Ne kadar? Tane olarak satmıyorlar abi. İkram etti.
Gür Bey, üç doları bitiremedik.
Duriansız olmaz tabii. Bakın. Berapa.
Ini mulai dari sembilan ribu.
Evet.
Ya.
Küçük dokuz K, on üç K ve on sekiz K. En büyüğü, büyük olanı bir euro. Ee, Türkiye.
Nih, this is the Türkiye.
Türkiye'den geldik, onu söylüyoruz.
This is durian ice cream ya.
Bunları denememiz için verdi. Durianlı dondurmayı deniyorum şu anda.
Mari ada testernya dari sudah Bangsawan.
Oldukça güzel. Durianlı dondurma yedim. Bakın bu şekilde hazırlıyorlar.
Evet.
Terima kasih banyak. Evet, fotoğraf çektiriyoruz.
Thank you.
Abi karnımız doydu ama para hala bitmiyor. Artık durian dondurması bile denedik.
Vallahi dedik.
Ne kadar ödedin?
on bin ödedim, yirmi beş lira.
on bin. Kerane tatlısı gibi bir şey gördüm burada. Fiyatı ne kadar acaba? Bu. O zaman bu. Şimdi böyle bir tatlı alacağım. on K. Kerane tatlısı burada pişiyor böyle. Bu şekilde yapıyorlar. Sonra piştikten sonra bu şekilde oluyor. Daha sonra da hazırlanışı da bu şekilde. Terima kasih. Ha, onu ekstradan veriyor. Bu tatlıyı deneyeceğim. Şöyle anam babam usulü kerane tatlısını <laughs> denemek istiyorum. Hmm. Bayağı güzel. Brown sugar da güzel yakışmış. Matcha sos aldım. Meşhur burada. Ona şimdi batırıyorum. Hmm. Böyle yeşil çay tadı var. Yeşil çaylı da olabilir. Aman tanrım. Ulan elimizi falan kapmasın bu ya. Ya Allah bismillah. Hadi bakalım. Oğlum. Oo, Allahu Ekber. <laughs> Çok. Bakın elimde bir yılan var. Ben de inanamıyorum. Elimde bir yılanla beraber. Çok tatlı ya. Bu da babası.
You want to try? Yes yes. Çabuk kanka.
O, nasıl abi, iyi mi? Gel. <laughs> Burada da paten yapıyorlar. Şurada trainerları var. Evet, Surabi videomuz burada çok beğenilmişti. Şimdi yine gösteriyorum. Bakın Surabi. Şöyle bir yirmi verelim buraya. Bayağı da bozuk var bu arada. Evet. Bismillah.
Memnun oldum.
Evet, teşekkür ederim abi, sağ olasın. Türkçeyi kendi söyledi. Ben hiçbir şey söylemedim. Anam babam usulü dimsanımı. Hmm. Zaten Çin kültüründen gelen bir mantı bu. Çok lezzetli. Bu arada denemeni şiddetle tavsiye ederim.
How is the session? Hmm? Good or very good?
Enak mı? Abi thank you. Teşekkür.
Ah, okay. Teşekkürler.
Thank you. Pizza dilimleri satıyorlar. on K'dan başlıyor. En maksimumu on beş K. Dönüş yoluna geçtik. Ama para hala bitmedi. Tabi burada soğuk çay çok meşhur. Bir tane isteyeceğim. Satu session.
Üç buçukluk aldım. Yani üç buçuk K. O da ortalama yedi sekiz T L falan yapıyor. Şöyle soğuk çayımı aldım. Terima kasih banyak. Para hala var, bitmedi. Bir meyve var. Adını bilmiyorum. Apa nama?
Lontar.
Lontal. Lontar. Çok ilginç bir meyve. Ben bunu çok görüyordum gezilerimde. Abimiz bana gösterecek. Böyle yapılıyor bu arada. İç kısmı yeniyormuş. Abi elini öyle bir kullanıyor ki yani. Beyaz kısmı içinde jelsi bir kısım var. İçinden böyle bir şey çıkıyor. Jelsi bir kısım. Ya o kadar uğraşmaya değdi mi bilmiyorum ama şimdi deneyeceğim. Ee, bu baby coconut'ın içindeki kaşıkla sıyırdığımız iki lezzetle aynı yani. Hiçbir farkı yok gibi. İşte lontar meyvesi böyle. Volkan abi para bitmiyordu. Adamlara bağış yaptım artık. Yani bitiremeyeceğiz yoksa. Burada duryansız olmaz. Bakın burada da duryana bayağı bir ilgi var. Duryanlı dondurma denedik. Onun için bunu pas geçiyorum.
Pahalı mı?
Civciv tanesi on iki T L.
on iki T L sizce pahalı mı bu civciv?
Bence çok pahalı abi. Boyasan zaten on iki T L'den fazla.
Boyasan maliyeti daha fazla.
Aynen. Satu. Dua. Burada papayalar var. Bakın. Papaya berapa?
Murah Pak, dua lima belas, yang besar lima belas.
on beş K. Şimdi buradan bir tane mochi deneyeceğim. Bakalım en çok satılanlar hangisi, onu soracağım. Şimdi en çok satılanlar e, çoklatmış, yani çikolatalı. Blueberry var, yaban mersini. Ben yaban mersini alacağım. E, Satu blueberry. Ya. Ee, şimdi beşi buraya veriyorum.
Tamam.
Daha hala iki kan var. Tamam.
Bitir kurtulalım. Video çekme derdinden kurtulalım.
Ya abi e, bitmedi. Bunu da artık bir yere bağışlarız yani.
Onu ver müzisyenlere ver ya.
Evet, üç kam kalmış. E, o da ortalama altı yedi T L yapıyor.
He is one million follower in YouTube. one million.
Enak? Enak, enak. Enak. Bismillahirrahmanirrahim.
Langsung kap, ditangkap.
Oo. İçinden blueberry dökülüyor. Denemeni şiddetle tavsiye ederim.
Abi çok tatlı yedim ya.
Terima kasih. Karnım doydu ama para bitmedi. üç doları burada bitiremiyorsun abi.
Yedik, içtik, gezdik. elli K yani yaklaşık üç dolar, üç bin. Pazar günleri trafiksiz alan Udayana Caddesi'nde altıdan dokuza kadar üç saat doya doya hem sporunuzu yapıyorsunuz hem de böyle sokak lezzetleri, sokak çalgıcılarına bile para verdik. elli K'yı üç dolara bitiremedik. O zaman hepinize bir sonraki videoda görüşmek üzere.